Hazır giyim alanında hizmet veren Yağmur Hanım'a Kıbrıs'ta bulunan mağazasında mikrofon uzattık.
Efendim Kıbrıs'taki yolculuğumuza başarılı bir isimle Yağmur Tandoğdu ile birlikte devam ediyoruz. Merhabalar, nasılsınız Yağmur Hanım?
Merhaba, iyiyim, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Tabii siz e, kariyerinizi çok şekillendiren, bunun için eğitimler alan bir isimsiniz.
Evet.
E, hikayenizi sizden dinleyebilir miyiz? Nasıl başladınız?
Tabii. Ee, ben Yağmur Tandoğdu. Kıbrıs Gazimağusa doğumluyum. Üniversite eğitimimi Kıbrıs'ta tamamladıktan sonra Milano'ya e, moda marka yönetimi üzerine yüksek lisans yapmaya gittim. Bununla birlikte modaya olan tutkum ve bunun yanında da sektör tecrübemi birleştirerek hazır giyim mağazacılığa geçmiş bulunduk ve Türkiye'den bayiliğini aldığımız bu markayla yolumuza devam ettik. Ee, şu an üç mağazamız var. Üçü de Lefkoşa'da bulunmakta. Üç mağazamızda da kadın, erkek, çocuk tüm ürün grupları mevcuttur. Hatta alışılanın aksine bizim erkek müşterilerimiz de kadın müşterilerimiz kadar markamıza düşkün ve markamızın uzun süreli kullanıcılarıdırlar. Ee, Lefkoşa'yı seçme nedenlerimiz en başında tabii ki de e, başkent olması. Bunun yanında üç farklı konumda da üç farklı tüketici kitlemiz var. İşte bir kısım daha çok devlet dairesinde çalışan müşterilerimize hitap ederken diğer kısım öğrenci kesim olsun. Bildiğiniz üzere Kıbrıs'ta çok fazla öğrenci mevcut.
Kesinlikle.
Ha tabii Türkiye'den bir markayla tanış, e, çalışıyor olmanın avantajları da var. E, markamız biliniyor. Tabii biz burada markamızı Kıbrıs'a uyarlarken de Kıbrıs'a uygun trendler geliştirerek bu markayı burada tüketiciyle buluşturmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz Yağmur Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.